Günaydın arkadaşlar. Yeni vloguma hoş geldiniz. Size bugün <laughs> kahve köşemden merhaba demek istiyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok yoğun bir güne uyandık arkadaşlar. Bugün amcamın kızının nişanı var. Yani böyle bir güne, aynı güne birçok iş sıkıştırmayı hiç sevmiyorum aslında. Her şeyi böyle doya doya yaşamak <laughs> istiyorum. Ama geldi mi geliyor. Arkadaşımın kızının da Kur'an-ı Kerim'e geçtiği için onlar da böyle bir kutlama yapmak istediler. Onu da bugüne oldu. Tatilin son haftası. Tabii ki herkesin kendine göre düşünceleri, planları oluyor. O da bugüne denk geldi. Maalesef oraya çok uzun katılamayacağım. Sadece gideceğiz. Kapıdan hediyelerini vereceğiz. Dün çilekli cheesecake yaptım onlar için. Belki bir bakayım, eğer vakit olarak yetiştirebilirsem bir de peynirli kekten yapmayı düşünüyorum. Poğaça yapacaktım ama inanın ona hiç vaktim kalmadı. Dün de çok geç geldik. Bir de nişan için pilav yapacağız arkadaşlar. Yani oranın mutfağı varmış kendilerine ait. Orada yapılsın dediler. Ama ben sabah çok erken gidemeyeceğim için pilavı evde yapıp evden götüreceğim. Yani ya gerçekten çok yoğun bir gün olacak. Şimdi hemen bir kahve yaptım. Bir iki ütüm var. Şalımı falan ütülemem gerekiyor. Hemen onları ütüleyeceğim ve bugün 30 derece olacakmış arkadaşlar. Şu anda benim oturma odamda durulacak şey değil. Biraz da psikolojik sanırım. Normalde panjurlarımın hepsi kapalı ve aslında sıcak olmaması <laughs> lazım. Serin olması lazım. Ama gerçekten bugün için bir de böyle makyaj falan yaptığımda çok insan kötü oluyor. Onun için biraz kendi kendime herhalde evham yaptım. Çok sıcak şu an evin içi. Ondan sabah erken vakitteyken şu an saat 7. Hemen ütü işimi halletmek istiyorum. Ondan sonra da zaten çocuklar uyanırlar. Onları hususu uyandırmadım daha. Biraz daha uyusunlar. Onlar uyuyana kadar ben de en azından kendi işlerimi göreyim. Evimi temizleyeceğim daha. Malum rutin yani, silip süpürme falan. Ondan sonra da inşallah hazırlandıktan sonra arkadaşlar önce arkadaşımın kutlamasına uğrayacağız. Oradan da daha hediyelerini de paketlemedim bu arada. Oradan da nişana geçeceğiz direkt. Pilavları anneme götüreceğim. Bizim arabamızın arkasında bebek arabamız olduğu için arabada koyacak yer yok. Onun için yolda geçerken annemlere veririm. Onlar arabanın arkasına koyarlar. Ondan sonra da pilavları annem getirir. Yani iki tane pizza fanede yapmayı düşünüyorum. Bir büyük bir küçük pizza fanem var. Artık yani kalabalık olacağız. Ne kadar fazla o kadar iyi diye düşündük. Yani.
Tamam o zaman ben daha fazla lafı uzatmadan arkadaşlar inşallah bugün her şeye yetişeceğim. Kendimi psikolojik buna <laughs> hazırladım arkadaşlar. İnşallah her işe yetişeceğim bugün. Şimdi hemen işlerimi halledeyim. Ondan sonra çocukları uyandırıp kahvaltılarını hazırlayayım. Bu arada Hifa'nın saçını yapacağım. Yeni bir alet ısmarladım. Hiç beceremiyorum arkadaşlar. Hiç elimden gelmiyor böyle saç yapmak falan. Bizim halam, küçük halam muhteşem saç yapıyor. Saç kesiyor, boyuyor, her şey. Yani bir kuaför kadar kendisinin bilgisi var ama ben de sıfır. Ya gerçekten sıfır. Hiç beceremiyorum. Ama deneyeceğim. Dün Hifa'ya çok güzel bir taç aldım. İnşallah onunla güzel bir şey yapmak istiyorum. Saçları çok güzel, çok uzun çünkü böyle yani sonra <laughs> gösteririm sizlere de. Şimdiden fazla anlatıp da sonradan fiyaskoya uğramayalım. Yani şimdiden arkadaşlar hepinize hayırlı sabahlar. Ben işime devam ediyorum.
Arkadaşlar dün annemle beraber bu çiçeği aldık. Aldi'ye gitmiştik. Aldi'ye bu çiçeklerden gelmiş. Yani biz bu çiçeği bu sene anneannemde görmüştük. Geçen sene gittiğimizde. Yani yanlış hatırlamıyorsam anneannem bu çiçek için horozibi demişti. Yani tam olarak emin de değilim ama dün benim de pek çiçeklerle gerçekten hiç aram yoktur. Hemen soldururum çiçekleri. Onun için sadece bir tane aldım. Annem bayağı çok aldı. Onun çünkü öyle şeylerde yeteneği bayağı var. Dün annemden büyükçe bir saksı getirdim arkadaşlar. Bu çiçeği şimdi buna geçireceğim. Can suyunu verip şu iki gün sıcak havalarda <clears throat> şu güneşten faydalanmasını istiyorum. Almancası da şöyle arkadaşlar, Federbusch diye geçiyormuş. Görüyor musunuz bilmiyorum. Aynen şöyle. Federbusch diye geçiyormuş. Yani gerçekten arkadaşlar anneannemin evinde, yani böyle bilmiyorum kameradan gözüküyor mu ama buraları kadife gibi. İnşallah çok uzun duran bir çiçeği vardır. Çünkü gerçekten muhteşem. Biz anneannemde gördüğümüzde de bayılmıştık. O gün yani dün annem Aldi'de görünce hemen dedi. Aa, bu anneannenin çiçeği değil mi? Hemen getirdik bizler de birer tane. Yani ziyan olsun istemiyorum. Onun için hemen toprağını değiştireceğim. Ay, toprak da tam yeterli geldi. Olmadı annemden biraz daha toprak getirebilirim. Yani biraz şöyle bastıralım.
Yani o kadar muhteşem bir çiçekti ki anneannemin, tabii ki anneannemin de gerçekten o konuda yetenekleri annem de tamamen anneanneme çekmiş. Yani çok güzel yapıyorlar böyle şeyleri. Onun için şimdi hemen bunu da halletmek istiyorum. Aslında biraz telaşım var ama artık yazık yani, bunun da şeyi olsun. Şimdi bunun altına bir tabak koyayım. Şöyle çekelim. Şöyle. Hifa uyandı arkadaşlar ama Yusuf Selim hala uyuyor. Bizim küçük uykucu akşam yatmayı bilmez, sabah kalkmayı bilmez. Şu kenarlarını da bir temizleyelim. Şöyle tabağın içine. Kartını gene içine sokayım en azından. Bazen soran oluyor ismi ne diye bilemiyorum. Şöyle can suyunu da verelim.
Ve çiçeğimiz hazır. <laughs> Hemen dışarıya koyalım.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere mutfağımı temizledim. Çünkü bütün işlerim <laughs> bitti arkadaşlar. Pilavlarımı yaptım. Şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle tencerelerde yaptım bunları. Bu kabloları yanıma alacağım. Belki orada ısıtmak isterler. Bu şeyimin, pizza panımın kapağı yoktu. Yalnız daha çok sıcak. Bu bittikten sonra üzerine alüminyum folyo ile kaplayacağım arkadaşlar. Cheesecake'imi de yaptım. Yusuf Selim balkona çıkmak istiyor ama o kadar sıcak ki dışarısı. Şu an onu dışarıya salamam. Cheesecake'imi yaptım arkadaşlar. Cheesecake'im de burada. Birazcık donsun. Onu da üzerine alüminyum folyo ile kaplayacağım inşallah. Onu da transport haline getireceğim. Şimdi en son evimi süpürmem lazım. Sağ olsun Hifacım getirdi. Hemen bir Yusuf Selim'i sakinleştirip sonra da evi süpüreceğim. Anneciğim, anneciğim. Gel bir. Arkadaşlar uzun bir <laughs> hazırlanmanın sonunda hazırlandık, yola düştük. Şimdi önce pilavları annemlerin arabaya yükledik. Şimdi de yola çıktık arkadaşımın diyelim Kur'an-ı Kerim kutlamasına gitmeye. Çocuklar burada, hediyelerimiz burada. O kadar sıcak ki arkadaşlar anlatamam. Hifa'nın saçlarını yaptık. Bakalım İnşallah güzel durur orada. Eşim, ben ve pastamız. Gidiyoruz. Biraz geciktik ama inşallah kusurumuza bakmazlar artık. Evet, fındığımla beraber geldik. Çok tatlı oldu bugün Hifa. Şimdi ay ne kadar güzel yapmışlar. Durun size de göstereyim. Ya Eflin. <laughs> Çok güzel oldu.
Şey gibi bir şey yaptı. Biz bittik.
Bittiniz mi?
Hı hı.
Gitmemiz lazım.
İşte.
Yüzün mü eskir?
Evet. Nazar değer gösterme.
<laughs> Yok artık. Nazardan mı korktun babiş?
Benim gibi güzel bir adamı hayatında görmedim.
Allah taş eder vallahi. Arkadaşlar her yer çocuk doluydu. Onun için maalesef oradan da hiçbir çekim yapamadım. <laughs> Ama çok güzeldi. Biz fazla kalamadık. Bir herhalde yarım saat anca kalabildik. Hifa çok üzgün.
Ama çok sevindim oraya gidebildiğim için.
Kalmak istedi.
Ben waffle aldım.
Evet. Evet. Yani bugün birazcık ekstradan kendimizi acele ettirdik, yorduk ki buraya gelebilelim.
Ama muffin de aldım.
Evet. Hifacık muffin kazandı. Oyunlar hazırlamış. Arkadaşım bu konuda gerçekten çok kreatif arkadaşlar.
Sağ
Yani böyle eli çok beceriklidir ve kendisi de çok marifetlidir. Çok güzel bir yer hazırlamış. Masa hazırlamışlar falan. Çocuklarla çok güzel bir kutlama yapıyorlar. Çok sıcak. Ve kendisi hamile. Hatta kendine de dedim kendi bacağına sıkmışsın sen bugün diye. Çünkü gerçekten aşırı derecede sıcak. Şu an 32 derece arkadaşlar dışarısı. En sinir olduğum şey böyle havalarda makyaj yapmak zorunda kalmak. Arkadaşlar o kadar sıcak ki şu an dilim ağzımın içinde dönmüyor. Ve eşim şimdi bize içecek almaya girdi içeri. Yani. Yusuf Selim. Yusuf Selim. Anneciğim. Aslanım ne oldu oğlum? Ne oldu paşam? Ha? Sevdin mi? Yusuf Selim de deminden arabada uyuyakaldı arkadaşlar. Sıcaktan çocuk buhran geçirecek ya yakın zamanda ya.
Ben de.
Konuşamadım bir türlü. Çocuğun buhran geçirecek sıcaktan. Hifa zaten o şekilde. Hifa'nın saçlarını açık bıraktık ama bırakmasaydık mı bilemiyorum. Gerçekten çok sıcak yani. Kendimizde.
Ortadan da bağlamadan.
Evet, hiç bağlamadık. Sadece taç taktık. Hifa'nın saçlarına lüle yaptık arkadaşlar. O kadar tatlı oldu ki saçları. Bol bol sprey de sıktım ama bu havada ne kadar durur hiç bilemiyorum. Yusuf Selim'in saçlarını jölelemiştik ama o da bozmuş. Malum Yusuf Selim uyumak için saçlarını oynuyor. Yani. Arkadaşlar gerçekten çok sıcak. Biz ve koştur koştur nişana gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten böyle bir güne iki iş sığdırmak kadar zor hiçbir şey yok. Ne tam orada kalabiliyorsunuz ne öbür tarafa gidebiliyorsunuz. Gerçekten zor. Evet, eşim arabanın camlarını, kendi camını kapatmış. Çocuklarınkini kapatmış. Şu an çok sıcak. Ben hemen bir şu camları açayım. Şöyle sizi şuraya koyayım. Ha bak telefon burada duruyor. <laughs> Pardon, telefon düştü. Aşkım baba sürsün balım. Arabayı baba sürsün.
Tamam.
Hifacığım arkada tempo var mı annem?
Weiß ich nicht. Aber es gibt keine.
Weißt du nicht. Yok mu?
Mhm.
Tamam.
Arkadaşlar yarın da biraz hareketli bir gün. Yarın da Hifa'nın bir okul arkadaşının doğum günü var. Oraya davet edildi.
Alisa ismi.
Evet, adı Aliza. Oraya davet edildi. Onlar da göl kenarında doğum günü kutlayacaklar. Akşama da eşimin akrabalarından davetiye aldık. Düğünleri varmış ama o bayağı uzak bir yerde. Bakalım artık yarına nasıl olacak ve yarın 34 derece olacakmış. Eğer bu hava böyle devam ederse yandık. Gerçekten yandık. Ne kadar aktif bir hafta <laughs> sonu ya. Bu hafta sonu bir geçirse geldi. Pazartesi hepimiz uyuyacağız ama pazartesi de okul başlıyor. Evet arkadaşlar, nişana geldik. Baştan başlıyor bakın böyle. İçeriği falan çok güzel dekore etmişler. Girelim bakalım içeriye. Yavaş İfacığım. Hadi gel içeriye girelim. Evet arkadaşlar. Toparlanıyoruz. <laughs> Nişanı o yeri toparladık bizimkiler. Arka taraftaki dekorasyonu toplamaya geldiler şimdi de. Annem. <laughs> Annem ve babam. Babama da geçirmiş sanırım. <laughs> Babam da şu anda yerleri siliyor. Yusuf Selim'in son hali arkadaşlar. Hiç akşama kadar asla hiçbir ifilti olmadı ve hala o kadar sıcak ki herkes şu anda evine gidip üzerine <laughs> çıkarıp yatmanın şeyinde. Akşam saat 10.30. <laughs> Niye çekmeyeyim mi? İstemiyor musun?
Ulan bakalım sen ben senden beter bir çık şurada ya. Allah Allah.
<laughs> Edi ile Büdü tartışıyor.
Daha şu arayı yapılmaz mı? Dışarıya kadar çıkacağız orada. Çekilin şuradan.
O diyor ben süpüreceğim, o diyor ben sileceğim.
Yapın yapın.
Taksicilikle iş kalmadı, artık bu işe döneceğiz.
Bayağı da güzel bir yerde arkadaşlar burası. Yani burada mutfak boş mu? Size mutfağı da göstereyim. Şöyle bir buzdolabı var. Bayağı büyük bir mutfağı vardı. Çalışma alanı bayağı rahattı yani. İçecekleri falan.
Oğlum çekeceğim buraya kadar şunları. Şunlara gerek yok.
Evet arkadaşlar, bizlerden bugünlük bu kadar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar.